Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Şahin Altıntaş. Aslında hiç girmek istemediğim bir konu ama sizden o kadar çok mesaj geldi ki özellikle bizim kariyer grubundaki o üç bin beş yüz kişilik gruptaki arkadaşlardan her hafta neredeyse, abartmıyorum, dört beş arkadaşımız sürekli mesaj atıyor. Yani ayda yirmi beş otuz kişi böyle sürekli, belki elli kişi ya bu konuda neden bir şeyler yapmıyorsun, video hazırlamıyorsun, bizi bilgilendirmiyorsun diyorlar. Konumuz şu arkadaşlar: yeni eczane açan arkadaşların muvazaa değerlendirmesi yapılması veyahut muvazaa olmadan nasıl bir eczane açabiliriz? iki üç tane short videoda bu konuda bir ön giriş yapacağım. Daha sonra arkadaşlar uzun bir video çekip kanala yükleyeceğim. Orada e, kanala yükledikten sonra da onun üzerine tekrar konuşuruz. E, aslında dediğim gibi bu konuya çok girmek istemiyordum ama e, birçok arkadaşımızdan bu konuya dair mesajlar alınca e, biraz elimizi e, suya sabuna değdirmek gerekiyor diye düşünüyorum. E, üç dört tane short videoda elimden geldiğince bu konuya bir giriş yapacağım. Ondan sonra videoyu hazırlayacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Şimdi arkadaşlar bu muvazaa ve eczane açmaya dair yaptığımız ikinci short video devam edelim. Zaten arka arkaya yükleyeceğim bu videoları. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz iki bin on üç sonrası girişli, iki bin on üç öncesi girişli eczacılarımız, arkadaşlarımız istediği gibi eczaneyi açabiliyor. İstediği yere herhangi bir üç bin beş yüz kotası veyahut yardımcı eczacılığa tabi kalmadan, tabi olmadan ama yeni mezun arkadaşlarımız, iki bin on üç sonrası girişli arkadaşlarımız ya mevcut bir eczaneyi devralacak veyahut iki bin on üç girişli bir eczacımızın, diploması olan bir eczacımızın eczaneyi açtırıp sonra ruhsatı devralacak. Bu konuda da eczacı odalarıyla alakalı olarak muvazaa deniyor vesaire, şöyle böyle bir anlaşmazlık, bir ikilem var. Bu konuya dair ben hani hiç kimseyle karşıya karşıya gelmemek adına arkadaşlarımızı hep özelden bilgilendiriyordum ama e, bir video yapmak veya bir geniş bilgilendirme yapmak, bir yönetmeliği, e, mevzuatı okumak ve anlatmak durumu hasıl oldu. Bu konuda da sizleri bilgilendirmek istiyorum. Umarım faydalı olur. E, bir diğer videoda görüşürüz. Şimdi arkadaşlar bu biz iki bin on üç sonrası girişliyiz. Tamam, mesela ben iki bin on üç sonrası girişliyim. İşte iki bin yirmi bir yılı mezunuyum. Fakülteyi uzatmadan mezun olduk. Şimdi ben eczane açmak istiyorum. Bir tane eczacımızı, kamudan emekli bir eczacımız, akademiden emekli bir eczacımız veya işte mesleğini icra etmeyen bir eczacımız e, diplomasını alıyor, alıyor eczacımız açıyor e, eczanesini, sonra bize devrediyor gibi bir durum oluyor. Veyahut hali hazırda açık olan bir eczaneyi devraldığınız zaman hiçbir sıkıntı olmuyor ama bu devir etme muhabbetinde e, birçok bölge eczacı odası buna muvazaa deniyor. Bu konuda arkadaşlarımız, özellikle yeni mezunlar çok çok e, muzdarip bir durumda ama arkadaşlarımız e, bu konuda bir bilgi eksikliği olduğunu düşünüyorum. Bir yönetmelik değişti arkadaşlar. Bundan da bahsedeceğim. Ben yönetmelikleri de yanıma getirdim. Şöyle üç tane, iki tane yönetmelik, bir tane değerlendirme raporu şeklinde bir şey getirdim. Size onlardan bahsedeceğim. Uzun videoda da bunlardan uzun uzun bahsedeceğim arkadaşlar. Diğer videoda görüşürüz. Şimdi <clears throat> geldiğimiz noktada birçok arkadaşımız buna para yatırıyor ama eczacı odası muvazaa diyor. Sürekli bir ile, ileri atma durumu oluyor. Eczaneyi devretme durumu oluyor. Hatta durum öyle olmuş ki bazı arkadaşlarımızdan ben hani bunu e, e, teyitli bir şekilde e, evraklarıyla şuduyla buyla gördüm. Diyor ki ben diyor bırak devralma döneminde ruhsatla eczane açma hakkı olan eczacımız eczaneyi açmaya, açmaya çalıştığında bile ona muvazaa veriyor bölge eczacı odaları diyor. Özellikle büyük illerde bu biraz daha sıkıntı oluyor. Ee, ben de bu konuya dair arkadaşlar muvazaa değerlendirme komisyonlarının teşekkülüyle çalışma usul ve esaslarına esasları hakkında yönerge, bir bunu dört beş sayfa arkadaşlar. Bu da benim değerlendirme raporu şeklinde kendim aldığım notlar. Bir de arkadaşlar eczacılar ve eczaneler hakkındaki yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmelik on dört Mart iki bin yirmi üç Salı, Salı gününde çıkan yönetmelikte muvazaa komisyonuna dair bir yönetmelik çıktı. Buna dair sizleri bilgilendireceğim ve bu konuyu da devam ediyorum arkadaşlar diğer videoda. Şimdi arkadaşlar bu üç iki yönetmeliği aldığımız zaman aslında bunların bir tanesi geçmişteki bir yönetmelik. Normalde nasıldı? Yeni eski durum normal demeyelim. Eski durumu nasıldı? Yeni durumu nasıl? Ve bunun üzerine bir değerlendirme nasıl yapılır diye ben biraz üzerine düşündüm, okudum. Ee, tabii ki bu resmi gazetedeki bir yönetmelik. Diğeri arkadaşlar bakanlığımızın yapmış olduğu artık bir yönerge idi. E, bölge eczacı odaları bu konuda muvazaa e, hakkında söz sahibi idi ama buna dair değişiklikler var. Zaten e, daha önce bu atamaya dair bir yönetmelik değişmişti. Ona dair bir video hazırlamıştım. Ee, orada da yönetmeliği yansıtmıştım. Üzerinden tek tek tane tane okumuştuk. Burada da sizi bilgilendirmeye devam edeceğim. Dediğim gibi girmek istemediğim bir konuydu ama o kadar genç meslektaşım hani feryat figan teyitli bir şekilde hakkımız yeniyor veya böyle bir e, olumsuz bir durum var dediği için bu videoyu hazırlamaya karar verdim. Son bir shortsla e, ana videoya geçeceğim. Arkadaşlar e, konumuz bu. Dediğim gibi e, tekrar tekrar söylüyorum. Hani ya burada şöyle bir durum oluyor. Çünkü hani e, bir şeyi söylüyorsun sonra sanki birilerine muhalefet olmuşsun gibi veyahut birilerine karşıymışsın gibi söylenebiliyor. Veya işte zaten meslek ikiye bölünmüş durumda. Serbest eczane noktasında iki bin on üç öncesi girişli eczacılar, iki bin on üç sonrası girişli eczacılar diye. Ben bu toplara çok girmiyorum biliyorsunuz. Genellikle kariyer odaklı ve mesleğimize, meslektaşlarımıza ilham vermek, teşvik, teşvik etmek noktasında ama Bir, bir işimizde bizim biliyorsunuz benim bir işim de aslında yönetmelik okumak, takip etmek, yönerge, resmi gazete takip etmek. Artık yani hani resmi gazetenin şeyi olduk. Sürekli sürekli okuyorum böyle boş vakitlerde. Bu da onlardan bir tanesi olacak. Bu videolarda arkadaşlar YouTube kanalından paylaşacağım. Short şeklinde sosyal medya hesaplarından da paylaşacağım. Sizlerin de soru, görüş, eleştiri ve fikirleriniz olursa videoların altına yorum olarak bırakmayı unutmayın. Ee, videoyu yapacağım dediğim gibi ya bugün ya yarın e, video kanalda olmuş olur. E, sizi bilgilendirmeye devam edeceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. E, son söz olarak belki şunu söyleyebilirim. Arkadaşlar lütfen bu, bu benim okuduklarımı ya da işte anlattıklarımı değerlendirirken objektif değerlendirmeye çalışın. Ne bir Türk Eczacıları Birliği'ne ne hala hazırda eczanesi olan eczacılarımıza, ne işte efendim bölge eczacı odalarına, ne bir oda başkanına, ne bir işte kimseye karşı herhangi bir muhalif ya da herhangi bir e, eleştirel durumla bunu yapmıyorum. Bunu söylemek ihtiyacı hissediyorum. Peşinen söyleyeyim. Benim tamamen yaptığım şey şu, bu, şu anda şu, bu konuda mağdur olan bir eczacı grubu var. Bunlar öğrenci değil artık. iki bin on üç girişli de olsa, sonrası girişli de olsa mezun bir grup var. Bu çocuklar bu eczaneleri açmak için ciddi paralar yatırıyorlar ve geldikleri noktada bir mağduriyet var. Paralarını mesleklerine yatırıp geri bir dönüt alamıyorlar. Bu konuda bizden diyor ki bizi kanunen bilgilendir. Ben de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin resmi gazetesi bakanlığının yönetmeliği ile alakalı olarak da bu konuyu bilgilendireceğim. Ee, sosyal medya hesaplarından da bunları da paylaşacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.